Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün dededen kaçış oyunu oynayacağız ama biz videoya başlamadan önce siz de like atıp abone olun. Ve başlayalım. Bir play'e basma. Ah, biz geldik. Ben hangisiyim? Heh. Aha, geliyor. Oyuna başlamadan dedeyi getirdik. Dede bizi kovalıyor. Biz de gidiyoruz. Hiç bilmiyoruz da nereye gittiğimizi.
Ben de.
Hmm. Ne? Ben durdum. Belki. Aha. Aha.
Ben tuttuğumu bilmiyorum.
Kafama vurdu.
Aa.
Sirac'ın da kafasına vurdu. Neyse o zaman oyuna başlayalım. Ve dede gerçekten bizi kovalıyor şu an. Yerde ıslak sular var.
Ben e, baba de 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 bırak beni.
Gelsene. Kırmızı. Koş koş koş. Ve ben geçtim.
E de.
Ben geçtim ama Sirac kaybetti. Dede onu yakaladı. Merhaba. Dede ayakta uyuyor. Mükemmel arkadaşlar. Dede ayakta uyumasana, bir otur. Dinlen. E, merdivenlerden çıkıyoruz. Burada bir yer. Dede var orada. Bu nasıl bir pozisyon fotoğraf? Bunu çeken fotoğrafçıya sesleniyorum. Senden bir fotoğrafçı olmaz. O adamdan da... Aha, brokoli. Adam midesine mi geldik ya? Bura nere? Biz en son evdeydik.
Dede.
Turuncu suya atladım.
Beni
Bir daha geliyorum.
ben de atlayacağım.
<laughs> Atladım. Aha. Düşüyordum az kalsın. Atla.
Kurtarayım, kurtarayım.
Ve geldim. Şimdi kırmızı spagettilerden atlayacağız. Aha. Ben atladım. Aa, ben de değdim.
Uçtum.
Ben kaldım orada. Kırmızı spagetti. Kırmızı spagetti.
Bırak
Aman. <laughs> Ne oluyor?
Bırak
Burakoni.
Bırak onu.
Burakoni.
Bırak onu.
Be beni bekle.
Bırak onu.
Aha. Bana değdi ya. Beni bekle. Ne yaptın? Beni ittin.
Sirac beni itmiş bulunmaktadır. Dede oradan bizi izliyor ve dede o kadar kocaman ki koskocaman duvarı yer delmiş. Dev dede. Devin de dedi deve neyse. Aman düşüyordum.
Burada um, green olan bir şey var. Ne green'den anlamadım.
Biliyorum.
Ah! Ah, ne oldu?
<laughs> Ne olacak?
Ne oldu?
Aa düştü.
Ben de
Benimki tepe.
Aa, ben de düştüm.
Aferin. <laughs> Sirac da düştü.
Narinci suya. Portakal suyu.
<laughs> Yok bu mercimek.
Mercimek ne?
Mercimek mi ne? Ay düşüyorum. Neredesin sen? Heh, bu da arkamdan geliyor. Bak sakın beni itme tekrar.
Sen beni
Ay Sıra! Eleme. Bak yine itiyordun.
İçiyorum.
Aferin. <laughs> Ay ne oluyor?
Yeah.
<laughs>
Git ve sen de diş. Sen de diş.
Yok ben ben geçtim.
Düş yere.
<laughs>
Düş. Düş. Bana ne düş.
Ve burada sebzeler var. Sirac gelsin sebze oyuna baş. Koşarak meyvelerin üstünden geçiyoruz.
Ben denedim.
Hayır! Az kalsın tekte geçiyordum. Ama geçemedim.
Aa, ben niye düştüm?
Videoyu başlattım ve düştüm. Se sebze yağmuru.
Ee.
Yasaklanmış reklam. Sebze yağmuru. Sebze yağmuru.
Aa, ne oldu?
Sebzeler tepenize düşerler.
Aa. Ne oldu? Ben, ben niyeyse
Aha ben geçtim. Siracı bekliyorum.
ben de niyeyse geberdim.
<laughs> Ve burada dedenin çok kötü ağız suyu.
Yine
Dedenin ağız suyu ve dişi var.
Açıyor mu? Açıyor, açıyor.
Sirac Bey, ışıkların üstünden atlayacağız. Aa, bile. Ya bir insan niye pembe? Aha, dedenin burnu kırın yok kıllı burnu.
Düştü. Düştü.
Çok iğrençti, beni bekle. Yine düştüm mü? Çok çirkin bir dedemiz var.
Aa, yine düştüm.
Yok çirkin değil, tatlı. Ama biraz da kızgın bir dedemiz var.
Ben şimdi
Ya yeter düşmeyin artık.
ben sonunda düşüyorum.
Düşünce dede uyanıyor.
Şimdi ben sonunda düşüyorum. Dede harda yatır?
Bak şu divanda.
E altındaki ne lan?
Ya beni bekle ya, beni bekle Sirac.
Ya. Altında niye bir e, çilekli su var?
Bilmem. Beni bekle. Beni bekle. Ya ben de düştüm sonuncuda. Sen beni geçtin mi?
Ne?
E, gözlesin o zaman.
Geziyorum.
Bekle beni.
Ya ben de
Sen de başa gel. Tek parkur yaparak başa gel.
Neden? Ya.
<laughs> Hadi hadi.
Ya.
Evet.
Sen kızım.
Ya yine düştüm ya. İki saat sonra ben bunu bitireyim. Arkadaşlar sıra şuraya girmiş.
Ha, yine gireceğim.
Ve şu an dedenin dev gibi kıyafetlerinin arasından geçiyoruz. Çorapları çok kötü kokuyor.
Bacı. Geliyorum.
<laughs>
Geçtim biri.
Gidiyorum ben. <laughs> Burada asılmış bir pantolon var. Niye pembe? Dede pembe mi giyiniyor acaba? Değil mi Siraç?
Ne? Nerede var kişi var?
Ya biz aklıma bir şey geldi. Siraç.
He.
Biz niye şuradan buraya atlamadık da onca parkur yaptık?
Açılan orada, orada duvar var.
Yo ya onun üstüne çıkıp atlayardık.
Yok öyle mi?
Ayabilir.
Duvar var. Dene.
Yok yok ben geçtim gidiyorum. <laughs> Tamam Sirac'ı bekledik.
Ben de.
Suya atladım. Ve kolu aşağı indirdik. Atladık. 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 Aa ben düştüm en sonda.
Bacı, ben burada kaldım.
Ne yaptın?
Burada kaldım.
Ben mor suyun içinde yüzüyorum.
Ee, üzüm suyu nasıl?
Evet, üzüm suyu. Aha yine düştüm. Hazır düşmüşken biraz içim ya. İçim kurudu.
Ben burada kaldım, ben burada kaldım.
Geç. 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 Ve eh, ne diyor?
Bacı, ben burada kaldım.
Bu, bu ipten istifade et diyor.
Gelmişim.
Ben geldim. Aha. Yeşil mor. Yeşil de.
Öl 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 öl.
Ya beni bekle.
Miti.
Köşeyim bak.
Al sana. Odun gidiyorum.
Ya yine mor değil.
Al. Dur o. Ee, odun.
Nerede?
Burada.
Ben niye görmüyorum?
He, sen görmeme.
E, odunlarımızı alıyoruz. Bu bir kungurukun odunu.
Bacı, ben hile yapıyorum.
Ben de yapacağım ama. Biliyorum zaten ama. Bakın bunu koyuyoruz. Bir daha oraya gitmek yerine buradan bunu buraya koyuyoruz.
Bacı, ben odunu aldım, bırakmayacağım.
<laughs>
Sona kadar yapalayacağım.
Arkadaşlar Sıraç kaybetti.
Like ve abone olursanız bir gün yine e, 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 en odunumu alıp geleceğim.
Bebek misin? <laughs> Sıraç düştü ve odununu kaybetti. Ben de tabii ki çok iyi niyetli biri olduğum için gıcık ha ben odunu aldım ve <laughs> gidiyorum.
He he. Bye bye. Aa, Ben de drop yazıyor elimde heç ne idi, drop'a başladım.
Aferin. <laughs>
Keşke başmasaydım. Sonuna kadar drop'tan kalsın. Aa!
Ay, odunum gitti.
Aa! Bacı ben şıklandım.
Aman. Ben hala odunla gidiyorum. <laughs> Aman şimdi bırakmam lazım gerekecek.
Ya. Al.
Aha. <laughs> Ama oha büyüdü.
Allah. Allah.
Kocaman oldu. Bu kafa ne yahu? Arkadaşlar odunum gitti çünkü düştü.
Aa!
Aa kafam.
Aa! Geçmişti.
Ne?
Evet.
Sıraç bana geçmedim deyip çoktan geçmiş.
<laughs> Düştü.
Ya ben nasıl gideceğim şimdi?
Yerine geleceğim.
Aha, aha, ben geçtim.
Keşke düşseydim ben.
Ben ikincisini de geçtim.
Ben yere düştüm.
<laughs> Ben bir
Anayı anama geldi.
ben altına gidiyorum.
Altın ne? Ben niye her defa düşüyorum?
Benim.
Götürme lütfen. Ben götürme.
Tamam bekliyorum.
İç rahat gösterebilirsin.
<laughs> Ee, yuhum geldi. Sen gelene kadar.
Az kalsın düşürdüm.
Ya bir gel. Bak gidiyorum.
Ay düştüm.
Gidiyorum ben.
Gitme.
Bak.
Gel.
Bak gidiyorum.
Bacı filmlerdeki kime? Dayan dost. Ben de geldim. Filmlerdeki kim oldu? Dayan onu ben alacağım.
Bas.
Ben alacağım.
Aha aldım aldım ama aldım.
Hayır hayır. Seni tez kaçsa seni ne ne oldu?
Aa bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kocaman örümcek geldi.
Anne!
Ve ben örümcek.
Git buldu. Git buldu.
Ve ben örümceklerden korkuyorum.
Ben korkmuyorum. Ben korkuyorum.
Sen de korkuyorsun.
Ben korkmuyorum.
Yalan atma.
Eee, Göbe. Ben
Ya bu beni yiyecek. Ha.
Ben başa getireyim. Ha? Bu da ben.
Benim gerçek hayatta
Ama.
benim gerçek hayatta örümceği görme seviyem.
<laughs> Ay geberdi.
<laughs> Siyah kaybetti. Ve ben hala
Dayan da.
nasıl dayanıyorum?
Ya onu gebertsin dayan. Yaşa.
Gebertsem. <laughs>
Bak sen ben de boş boşuna kaçıyorsun.
Ya.
Aa.
Gerçek hayatta örümcekleri böyle görüyorum ben.
Ne? Kesin. Ya! Ben evet.
Ve
Narinci, narinciye düştüm. Gözle gözle.
öldü. Dedeyi kaybettirdim.
Ne olur gözle.
Tamam. Tamam, bekliyorum bekliyorum. Ben havaya ateş atıyorum. Bak sana da atayım. <laughs> Hani, hani de belki yardım ederim.
Bak içinden geç. Kemey, kemey.
Hadi at ki.
Aha da.
Benim bir sene mi? <laughs> Dur şöyle atayım.
Benim arkamda.
Nerede?
İti buldum.
Ölmüyor ki.
seksen bacak.
Two hard. <laughs> seksen bacak, evet.
Kodik bacak.
Arkadaşlar iki saattir ben tekte öldürdüm bunu. Bu iki saattir.
Dede geliyor.
Aha dede geliyor, kaç.
Dede benim peşimde, oradan koruyor.
Dede benden daha hızlı yürüyor ya. Bu nasıl iş?
Ya. Ben çok arkanda. Ha? Gıcıklık.
Hmm.
Bak. O ben indi.
Ya ben senin... Aha beni yakaladı. Bir kafama koydu.
Baba baba dayan dede dede dede.
Beni bekle lütfen.
Dedem yaşar.
Ya beni bekle.
Dedem yaşar.
Beni bekle. Hadi sen.
Ya onu <laughs> o geçmeye çalışıyor.
Ben seni niye görmüyorum?
Çünkü ben bitirdim. Deden üstüne girdim mi bu böyle?
Yok, beni bekleme.
Ne oldu gıcık?
Yok, beni bekle.
Gıcık gıcık gıcık. Tamam.
Ve e,
Bye bye Canşko.
geldik. Lan bu pencereler niye yamuk?
Pencere mi?
Gel burada yüzelim. Hazır yaz geldi. Lan mormuş su.
Kabak mavidir ya. Bacım ben derinler.
Ben de.
Ama sen görmüyorsun.
Ben seni görüyorum. Adını görüyorum.
Ben sen, ben de sen adını gördüm ama. Aa, indi adını her gördüm.
Ben de saç.
Gördüm seni.
Ben kendimi görmüyorum. <laughs> Sen nasıl beni görüyorsun ya?
Ben kendimi görebiliyorum.
Ben kendimi görmüyorum.
Bye bye Canşko.
Ay, boğuldum.
Bye bye Can.
Nasıl çıkacağım? Heh. Arkadaşlar oyunu bitirdik.
Ben çok istedim. Bak.
Çok güzel dans ediyor.
Bacı bak. Ben burada bir şey aldım. Çok istiyorum.
Jump. Bak ben de çok yükseğe zıplıyorum.
Ben de.
Ve çok hızlı. Aha!
Ben bay bizim başladığımız yere gideceğim.
Ben de.
Evin üstüne çıkacağım ben.
Aa, bir şey değil mi?
Ha.
Buradan en başa kadar neredeyse zıpladım. Şimdi ben nasıl zıplayacağım? Yardım et, denizden çıkamıyorum.
Çıkmayacağım. Ay.
Aha, bir anda çok güzel zıpladım. Hmm, ha. Ama oraya nasıl zıplayacağız?
Ee, bir şekilde.
Bir şekil.
Bak ben buraya çıktım.
Aha, ben de yapıyorum.
Çıktım.
Aa, dur, dur, düşüyorum. Arkadaşlar şu an biz çok geribe bir şey deniyoruz.
Aa. Bak Anam çıktı.
Ya.
Bana geldi.
Beni bekleyin.
Aa, üstüne çıkamıyoruz çatının.
Ya ben niye çıkamıyorum? Heh, çıktım.
Neyse geç. Geç.
Şu.
Evet.
Şu.
Şey, Ronaldo, Ronaldo.
Ne yapıyoruz? Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dahaki videoda izlemeyi unutmayın. Bye.
Aç şunu.
<laughs> Bye bye.